Ben niye koşuyorum ki ya? Zaten iki üç bir şey alacağım. Onları da çok rahat bir şekilde alırım. on dakika var zaten. Oyalana oyalana yürüyeceğim. Bugün de balık yapacakmışız. Kolaydı ama balığı ilk defa gördüm o sarı kanatı. Ama Ayten Hanım yüzünden de şefin elini tam seyredemedim yani ama ayıklarım yani. Kolay bir şey benziyor. Bakalım. Bir yanda da beğendi yapacağım. Kadir'le Çağlar toplasın onları.
Sen şundan, şuradan şeyleri al.
Sepeti ver bana.
yirmiyi alıyorum ben tatlıyı. Mısır unu mu istemiştim Murat?
Mısır unu aynen.
Tamam. Ha, bunu böyle alamam. Yeter.
Tarladan fesleğen alacağım. Taze soğan alacağım. Sarımsak alacağım. Maydanoz alacağım. Başka bir şey almayacağım. Daha dokuz dakikam var. Rahat rahat alacağım.
Öykü hiç şeyimiz olmayacak mı? Temas, deniz suyu.
Deniz suyu.
Aynen.
Şuraya şişme bir havuz getirteyim ben.
O da, ka, o da çok okey.
Girer misiniz?
Vallahi billahi girerim. Pul biber alıyorum. Patlıcanları unutma. altı tane patlıcan istedi. Karabiber, pul biber. Şu kırmızı tozdan alalım.
Levrek gelmesini isterdim çünkü çok basit bir şey. Karides de öyle. Yani tek başıma da yaparım yani. E sarı kanat ne kadar zorlar? Ya balık zorlamaz ya. Kolay hepsi.
Murat'a bir tane muskat aldım. Sen şey istiyor musun? Nane, kekik, kekik.
Hayır hayır. Kekik al. Nane istemiyorum. Kekik al.
Tamam, pul biber, kekik, kimyon mimyon istiyor musun? Yeter zaten. Pul biber de aldım, karabiber kullanıyorsun.
Çok çok az kimyon alır mısın?
Tamam, çok az kimyon alıyorum.
Altı tane mi patlıcan dedim?
altı tane. Tereyağını aldım. Sütü aldım. iki tane süt al.
Şimdi maydanozumu alayım. Şöyle bir şey. Yeter. Ee, fesleğen, nane burada. Şuradan taze soğanımı alayım.
Buradan başka bir şey var mı? Baharatları aldım. Pul biber, kekik, kimyon, muskat. Ee, mısır ununu almayacağız. Ee, irmiği de aldım.
Sarımsağı beğendi de kullanacağım. Bir de Çağlar kullanacakmış. O yüzden bir on tane alayım da çıkmıyor.
Bana tereyağı, süt, şeker. Aa bak, şekeri unutuyorduk.
Ayten abla da şekeri unutmuştu ha bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ayten ablaya selam söylüyorum buradan.
Bak ben unutmadım ha.
Şekerimizi unuttu, bizi yaktı yani.
Ben unutmuyorum ha, uyandırayım.
O hafta. Sonraki hafta da takım olmuşlar da dokunulmazlık kazanıyorlar.
Ya yerim onların takımlarını ya. Ama.
Bu tamam, taze soğan alacağım şimdi. Bu da Çağlar'a yeter mi? Yeter. Bu da tam bir fesleğenim kaldı. Onu da yan taraftan alacağım. Bunu da buraya sokayım ki bu çocuklar maydanoz üzerinde kişniş zannetmesin bunu. Bu da tamam, bir fesleğen kaldı. Onu da aldım mı bitiyor. Zaten daha beş dakikam var.
Bakayım ben kremanı aldın mı?
Kremayı aldım, sütü aldım.
Kendi sebzelerini aldın mı?
Süt bir tane var.
Tamam, kendi sebzelerini aldın mı? Hayır, bir tane daha alması lazım. Var burada.
Ben aldım ya. Krema.
Var mı süt? Kaç tane var?
Süt bir tane burada, o krema.
Ha tamam, süt alırız. Başka? Sen kendi malzemelerini aldın.
Tamamdır ya. Aldım aynen.
Tamam, biber biber aldın mı her şeyini Murat'a falan?
Her şeyim okey.
Kendini aldın mı kapya mapya?
Kapıyı aldım.
Limon al abi, balık veriyoruz.
Aldım aldım.
Soğan aldın, yeşillik aldın, patlıcanları aldın.
Tamam ya.
Ayten Hanım'a bu tarladan çiçek götürmek ister miyim? İstemem. Çünkü ben duyar kasmıyorum Ayten Hanım. Sen çok duyar kasıyorsun. Malzemelerimin hepsini aldım. Daha da zaman var ama tarla sıcak zaten. O yüzden gideceğim. Bugün yemekleri de çok güzel yapacağız. Takıma inanıyorum. Çağlar da ilk defa bugün bu köyde bizimle yemek yapacak. Çağlar'ın açılması lazım artık. Zaten yetenekli bir insan ama yani açılsın artık.
Murat'ın beğendisi var değil mi? Patlıcanını aldın. Beğendisinin malzemelerini de ben alıyorum. Altı patlıcandan mı yapacakmış o?
Aynen altı tane patlıcan istedi.
Tamam, başka?
Baharatlara son bir bakalım, unutmayalım.
Pul biber, kekik, ee, kimyon, bir de kırmızı toz biber aldım. Tamam, şimdi Murat'ın altında beğendisi var, üzerinde balığı var.
Aynen aynen.
Balık balığı aldın zaten.
Ben de sote var, altına sos yapacağım.
Beğendinin malzemesi un, tereyağını aldık. Sen de sotenin sebzelerini aldın. Kendi malzemelerinden emin misin?
Okey okey, benden eminim, tamam.
Sen eminsen ben daha çok eminim. Hadi gidelim. Ceviz de aldım. Sadece cevizli yapıyorum helvayı.
Süsleme. Üstüne bir şey yapacağım mı? Son dokunuş bir şey yapacağım mı?
Cevizli yapacağım sade ya. Yapayım mı son dokunuş bir şey istiyor musun?
Tamamdır. Son dokunuş bir şey, bir şeklini yap bence. Yani herkes irmik tatlısı yapmaya çalışır. Senin bir farkın olsun orada yani.
Ne istiyorsun? Buradaki malzemelere bak. Aslında vak vakit yetse bir dondurma yapardık.
Küçük bir dokunuş yani.
Ama vakit yetmez.
İnşallah bugün hakkaniyetli puan kullanırlar. Her hafta düşük düşük puanlar veriyorlar. Abicim yemeğe puan verin ya. Artık şu kişilik testini bırakın ya. Yemin ederim yoruldum yani kişilik testinden. Yok egolular, yok kibirliler, yok şeyler, iletişimsizler. Yemeğimize puan verin bugün.
Başka bir şey lazım mı?
Onu aldık mı aldık. Yok tamam ya. Bırak, seninkinin lezzeti ön plana çıkar zaten.
Ya abi sen rahatına bak ya. Şurayı da toplayalım da. Bu da takımımızın nuru. Kuru kayısımızı da alalım. Enerji lazım. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.